Hepinize merhaba dostlar. Bu da arkadaşlarım kanalıma hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Kasımpaşa maçını izleyeceğiz. Maçımıza başlamadan önce Aykut ne düşünüyorsun? Skor tahmini var mıydı?
Valla ben şahsi düşüncem Fenerbahçe Anderlecht maçında iyi miydi? İyiydi. Beklediğimden çok iyiydi.
Biliyoruz oğlum.
Bu maçta gerçekten devamlılık olarak bir şey varsa bu maçta da belli olacaktır. Ben Fenerbahçe'nin yeneceğini düşünüyorum ama ben niyeyse zorlanacağını düşünüyorum. Kasımpaşa dört maçtır yenilmiyor. üç galibiyeti var, bir beraberliği. İnşallah böyle devam eder.
Fenerbahçe'nin de son beş maçı da full galibiyetle dolu. Onu da belirtmiş olayım.
Ya doğru, ben sadece iki bir Fenerbahçe alacağını düşünüyorum.
Ee,
Fazla fark atamaz.
ben de dört bir Fenerbahçe, biraz abartı skor gibi olacak biliyorum ama evet.
Olabilir. Anderlecht maçında iyiydi. Bak doğru.
Şimdi bunun e, oyunu Süper Lig'de yaparsa ben dört birlik bir skor yeterli, yani bir skor olacağını düşünüyorum. dört bir Fenerbahçe alacağını düşünüyorum. Ee, eklemek istediğim bir şey var mı Aykut?
Yok valla ben dört birde biterse şaşırmam. Çünkü Anderlecht maçı iyiydi.
Aynen. Bir de Talisca bu arada ilk on birde oynuyor. Onu da söyleyeyim yani ben. Bu biraz farklı gibi gelebilir. Çünkü Talisca'nın varlığı ve de yokluğu bu maçta net belli olur.
Sadece bir şey söyleyeyim mi? Bak Jose Mourinho'da en sevdiğim özellik, geçen Anderlecht maçından sonra Yusuf'a dedi ki ne? Yusuf'u dedi Kasımpaşa maçını dinlendireceğim. Türk e, insanları çok çabuk yere göğe sığdırıp çok çabuk da dibe çekiyor dedi.
Adam harbiden tanımış.
Helal olsun. Bak gerçekten helal olsun.
Yani bizi tanıyan bir teknik direktörden bahsediyoruz. Ve bu dünya yıldızı bir teknik direktör.
Gerçekten helal olsun. Bak o yönden iyi yani. Bunu eklemek istedim.
Ben başından beri Jose Mourinho'yu bu yüzden seviyorum. Bu adamın arkasında ne olursa olsun duracağız arkadaşlar. Fenerbahçe olarak söylemek istiyorum. Şampiyon olalım veya olmayalım. Evet, haksız yanlar olabilir, yanlış olabilir, tartışabiliriz. Konumuz şimdilik o değil. E, dostlar sizden rica ediyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Çünkü son iki aboneyle üç bin aboneye ulaşmış oluyoruz ve
Ya şu videoda bir dört bin olak ya. Vallahi billahi ya.
sen de bokunu çıkarma yani.
Ya olalım arkadaşlar, ne olacak yani?
<laughs> Neyse, e, o da inşallah yakın zamanda olur diyelim.
Emek ya.
Başka bir şey demeyelim. Maçımıza başlayalım.
Vur oğlum. Allah belanı versin sen be. O paslaşmaya ya.
Oo abi Kasımpaşa beklediğimden daha iyi çıktı. Onu söyleyeyim yani ben.
O paslaşmaya bu gol olması lazım. Amanım şut daha kolaydı ya. Önüm boş. Paslaşma daha zordu. beş kişinin arasından üç kişi çıktı.
Harbiden yani.
Bir orta. Ya Allah kahretmesin ama seni be. Birader bunları nasıl avut atıyor bu ya?
Yalnız Kasımpaşa ciddi söylüyorum. Geldi mi sağlam geliyor. Yani yok böyle bir şey.
Abi ismin, isminin hakkını veriyor. Da Costa'sın sen ya. Harbi golcü bir adamsın. Şu pozisyonu at ya. İkidir Kasımpaşa çok net pozisyon harcıyor ha.
Acayip güzel giriyor ya.
Kasımpaşa'nın futbolcularına bak, hepsi de kalıplı. Adamlar her zaman fit topçu getiriyor ha. Gerçekten diyorum.
Aynen.
Kısa topçuları yok.
İyi de forvet çıkartır ha Kasımpaşa.
Abi Türkiye'yi çözmüşler. Güçlü, hızlı.
Aynen.
Başka da bir şeye gerek yok.
Bir de adamlar iyi forvet çıkartır. Son beş on sene bir bakın Kasımpaşa'da dehşet forvetler çıktı.
Salak.
Senin Allah belanı vermesin ya. Şu adamı ayağa gol attırdım ya.
Gol! Atıyor En-Nesyri. Gollerine devam ediyor.
Senin gibi defansın Allah belasını vermesin. Daha bir dakika önce kaçırdı ha.
Harbiden lan.
Bir dakika önce kaçırdı ya.
<laughs> Dediğim lafın tam üzerinde geldi.
Ananın ki ya.
Kasımpaşa atamazsa Fener atar dedik. Çünkü futbolda atamayana atar diye bir tabiri vardır. Tam olarak görmüş olduğunuz gibi.
Ya zaten Fener oynuyordu ha. Pozisyona giremiyordu.
Fener oynuyordu. Kasımpaşa da oynuyordu ama hakkını yemeyelim.
Kasımpaşa da oynuyordu da pozisyona giriyordu. Fener tam anlamıyla giremiyordu.
Sana bir şey söyleyeyim. İlk golü Kasımpaşa atsın var ya, sıkıntıya girerdi Fener.
Ma he ya. Ben o işte ben o yüzden zaten dedim Fener zorlanır.
İlk golü Kasımpaşa atsın ikiyi de atabilirdi.
Bir offside gibi geldi bana ha, yalan söylemeyeyim.
Çok bir anda geldi. Yalan yok. Ben hiç beklemedim pozisyonu. Kim gördü? Fred gördü. Acayip güzel gördü.
He vallahi çok iyi pas.
Yalnız abi senin onu görmen mümkün değil.
Bak ya.
Yani on tane adam var.
Abi adam da En-Nesyri'yi beklemiş gibi sanki o pas atarken.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Offside'daydı. Ya beklememiş şimdi şimdi. Ay ya abartma ama lan.
Okunmuş adam derler ya.
İyi topçu oğlum ya.
Oynamış adamın şeyi yani bu. Ete kemiğe bürünmüş hali. O Fred o pası verdi ya, benim için yeter.
Sana bir şey. Fred, Talisca geldikten sonra Fred'de de bir değişme oldu.
Yani gelene gidene de şey yapmazsın ya. Sırtını dönmez.
Bak ya bak. Apu, Allah senin belanı versin.
Ver Talisca'ya.
Allah belanı vermesin senin ya. Abi böyle defans hattı olmaz ya bu Kasımpaşa.
Abi böyle vuruş da olmaz Oğuz Aydın. Yani abicim Talisca orada bomboş.
Aynı adam iki tane hata yaptı kardeşim ben yani yani o poku mudur, moku mudur? Neyin bokudur? Ne abi sen yaptın? Abi bunlar.
Oğuz Aydın sen de var ya baba, atmadın atmadın var ya.
Harbi ya. Aman bomboş daha. Ben bile buradan dedim Talisca'ya atar.
Talisca'ya verse gol ya.
He. Ben Talisca dellendi. Böyle yaptı. Yani senin amına koy. Dedi ha bana gerçekten.
Evet dostlar, ikinci yarıda tekrardan beraberiz. bir sıfırlık üstünlüğümüzü ilk yarıya bitiriyoruz. İkinci yarı hakkında ne düşünüyorsun Aykut?
Buluyoruz.
<laughs> Biraz farklı bir açılış olsun istedim de.
Vallahi Fenerbahçe ilk yirmi dakika kötüydü. Aslında maç ortadaydı, pozisyon bulamıyordu. Fener girdi, attı. Sonra ipi eline aldı biraz. Ama ben Kasımpaşa'dan ümitliyim. İyi oynuyor, atamıyor sadece. Ee, Fenerbahçe'de iyi yani. Güzel bir maç ha, ben öyle diyeyim.
Aynen.
Hala Fenerbahçe'nin iki bir yeneceğini düşünüyorum sadece. Vursana. Allah belanı vermesin.
Her an geriye pas verecek diye korktum benim.
Kasımpaşa iyi başladı yine de yine atarsa iyi olur.
Ha neyse. Kasımpaşa hep iyi başladı şey olarak. Ee,
İyi topçu ya. İyi topçuları var yani.
aynen. Ee, şey yani Fenerbahçe hala kelle koltukta gidiyor yani tehlikeli. Her an ne olacağı dair belli değil.
Ama ben Fener'in ne atacağını düşünüyorum ha. Mesela bir sıfırlar da bırakmaz.
Tabi atarsa hani yerse atarsa son dakikada atar.
Hı, aynen öyle.
Ama bu maç böyle bitmez. Onu da söyleyeyim ben.
Ya hayatta ben Kasımpaşa'nın maçlarını e, böyle biteceğini düşünüyorum. Hep bol gollü.
Tabi tabi canım. Kasımpaşa iyi adam bu takım abi orada.
İyi topçu.
Ben söyleyeyim yani.
E, çünkü taraftar yok, baskı yok. Allah var. Adamlar da iyi yönetiyor. Güzel bir maç oluyor.
Tabi.
O yani.
Neyse dostlar, sizden rica ediyorum lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Maçlara devam edelim. Ya içeride kimse yok. Attım pasa bak ya. Vallahi Oğuz ben senden bazen bir şey anlamıyorum.
Allah'ını seversen şurada taça at topu ya. Bak hele bomboş.
İki oluyor Oğuz'dan müthiş bir şut, müthiş bir gol.
Aman ne koyayım ya. Yemin ederim var ya şu golde.
Farkı ikiye çıkartıyor Fenerbahçe.
Aman abi şu Kasımpaşa'nın yedi iki golde de salaklık yaptılar abi. Topu taça atsana kardeşim. Mert'in önüne verdin ya.
Aynen.
Taça at abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden Jose Mourinho hangi takıma giderse gitsin en az bir tane yıldız çıkartıyor. Bugün bize iki tane yıldız çıktı. Biri Yusuf, diğeri Oğuz. Nasip olsa Yusuf benim için yıldız.
Ha Yusuf. Hangi yıldız? Yusuf e, Ennesyri mi diyor?
Oğlum manyak mısın ya?
Ha tamam onu demiyorum.
Stoperi diyorum yani.
Tamam pardon pardon. Adam oynamıyor amına.
Yani iyi bir takıma gidecek bir potansiyeli var artık.
Tamam oğlum onu biz de biliyoruz ya.
Ee, vallahi güzel bir şuttu, güzel bir oyuncu. Müthiş bir oyuncu. Yani yere göğe sığdıramam.
Lan ne alakası var? Golü Oğuz atmış amınım ya.
Kes lan kes.
Allah'ına.
Bence Oğuz müthiş bir oyuncu yani.
Oğuz mu diyorsun, kimi diyorsun, ananı arvadını ya.
Yusuf dayı, Oğuz dayı.
Yusuf mu diyor. Tamam amınım ne alakası var şu golle ya.
Ben bugün Yusuf değil, Oğuz'u bahsediyorum. İyi topçular çıkan oyuncu gördün mü hiç?
Lan ne alakası?
Var ama çok nadir. Oğuz bugün onu yaptı yani.
Nasıl nadir? Nasıl nadir abi? Ferdi Merdi bir ton çıktı amına.
Beklentinin çok çok üstünde geldi Oğuz'dan.
Ya sen ne var ya?
Yalan yok. Ben Oğuz'u çok beğeniyorum.
Mourinho, Mourinho'yu yalamak için birkaç attın amına. Fenerbahçe'den oyuncu çıkmıyor bilmem ne. Yalamasyon. Yalan mı?
Ya siktir git ya.
Ne?
Okan Buruk'la sen şey yap ya. Vallahi sen daha o dört birlik mağlubiyetin daha acısını çıkartmamışsın ya.
Ya kardeşim Okan Buruk'ta var salaklık. Lan ne alakası var kardeşim? Sen sadece yalama yaptın. Adam tamam iki maçtır iyi oynatıyor. Ama öyle Yusuf'u çıkarttı. Onu soktu.
Ben derbide seni göreceğim artık.
Bunu çıkarttı.
O kadar ki büyük konuşuyorum.
Onu şey yaptı.
Hatta sana bir şey söyleyeyim. Derbi günü seninle büyük bir iddiaya gireceğim.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben derbide sen her türlü iddiaya girerim. Her şeyine de girerim.
Okeyim ben. Okeyim ben.
Anladın mı?
Okeyim ben.
He.
O gün görürüz.
Sözleşiyorum buradan da. Ee, varsa girik.
Sözleşmenin sadece maddeleri gerekçesi yok. Henüz daha o gün belli değil ne olacak.
Ha yok ben söyleyeyim size yani. Maçtan önce zaten söyleyeceğim.
Benim için fark etmez. Fark ederse kahrolay.
İzleyiciye veririk bir şeyler. Varsa. Yiyorsa.
Okey mi?
He tamam o zaman görürük.
Tamam, benden yana sıkıntı yok yani.
Benden de yok. Bu adama üzülürüm yemin ederim Hajradinović'e. Allah'ını severim senin be. Helal olsun be. Musa Sow'un Anadolu versiyonu. Golü gördün mü Allah'ını? Süper gol. Helal olsun be Kasımpaşa sana. Güveniyorum sana. Yalandan güveniyorum ama
Böyle zencilere bayılıyorum ya.
abi inanılmaz bir kafaydı ha.
Karizma var. Kafa var. Her şey var.
Şu golde şey dedi ha. Yusuf En-Nesyri atarken anladın mı? Öyle bir güzel gol attı bak.
Oh, harbi güzel gol attı yani.
En-Nesyri penaltı noktasından attı.
Burada kimse de suç bulamam. Sadece Mert Hakan yani babuş öyle bir sıç sıçrayış yok yani, onu söyleyeyim.
Ya yok ya. Adamın gücü belli Yunus. Sıçrama gücü belli.
Yani Amrabat'a bir şey demem çünkü adam arkada. Mert Hakan önde. Topun onun kesmesi gerekiyor.
Adam iyi girmiş. İki, e, Beşiktaş'taki Talisca gibi araya girip vurmuş kafayı. Süper gol. Ta En-Nesyri'ye şeydi da. Hıp En-Nesyri atabiliyorsan at bu maç. Anladın mı? Belanı vermiyor senin ya. Vur. Girmedi girmedi valla. Oğlum ne oluyor lan?
O abi şu topu uzaklaştırın ya.
En-Nesyri yani iyi dedikçe kötü oluyorsun ama anlamadım baba yani o kafa golünü sen.
Kaleci de iyi çıkarttı. Kaleciyi çıkarttı. Kaleciyi çıkarttı.
Yani benim bildiğim En-Nesyri ne yapardı biliyor musun abi?
Orada. Harbi lan kafasıyla vurdu. Ayağıyla vursanların da sen kafayla atamadın o pozisyonu. Helal olsun. İki futbolcuya değil de sadece kaleciye helal olsun şu pozisyon. En-Nesyri'nin atması lazım. Normal biri atar. Bak. Daha yeni Mamadou Fall. Zınk En-Nesyri. Kafayla.
Sana bir şey diyeyim mi? Ya yine En-Nesyri'ye bir şey demiyorum da.
Yo yo iyi topçu, iyi topçu.
Daha iyi bir kafa olabilirdi. Ters köşe atabilirdi.
Ya tabii şimdi
Çünkü iki taraftan da geliyor. Bu adam oraya atmaktan başka bir şansı yoktu.
sekiz maçta on bir gol atan bir En-Nesyri, Avrupa'da en çok kafa golü atan En-Nesyri şu pozisyonu da atması lazım bence.
İyi.
Evet.
Ben bu adama nazar derim, başka da bir şey söylemiyorum. Sekiz taş şans sağ olsun.
Mesela bakın ben ben senin yerinde olsam şahsi fikrim şu pozisyonu kaçırıyorsan En-Nesyri senin on derim yani.
Vallahi ben daha da bir şey demiyorum sana.
Der ooo.
Sen onu git Icardi Osimhen'e söyle baba. beş tane golü beşi de penaltıdan atmış bu adam yani.
Ya ne ne kardeş penaltıları kardeş.
Ben bu adama en azından beş tane golü beş de kafadan atmış.
Ben, ben sana bir söyleyeyim mi? En-Nesyri'yi beğeniyorum.
Siki taş şans sağ olsun babuş.
Ha, gerçekten iyi topçu gerçekten.
Vallahi. Beton yetmez, beton beton.
Formunu yakaladı bak.
Allah nazarına korusun lan oğlum.
Gerçekten. Namaz falan kılıyor o yüzden lan.
<laughs>
Offside offside. Çık bak yok yok yok.
Girdi girdi. O top girdi.
Girmedi girmedi. Girmedi bence ya. Adam orada kaldı amına.
Girdi lan girdi.
Adama bak hele filede kaldı ha. Yapma be hoca be.
Girdi.
Ama offside olabilir ha. Ne yapıyorsun sen oğlum? <laughs> Offside olabilir bak. Vallahi fazla sevinmem.
Aykut. Bak bak ne yaptı biliyor musun? En-Nesyri. En-Nesyri.
<laughs>
En-Nesyri.
Attı lan valla.
En-Nesyri.
Beni susturdu. Ama bir tık offside geldi bana.
Götüne gider böyle işte.
Bak bir dakika bir dakika şurada bakak. Aa, ya sen o arkadaki adam kim?
İstersen sen.
Bir dakika bir dakika.
Bir dakika bir dakika. Bir daha bak bakalım.
Tamam o offside değilmiş.
En-Nesyri.
O gol çizgisine bakalım.
Bu adam demek ki ayağıyla da atabiliyormuş, anladın mı?
Abi birader sen de o topu çıkartmak için çok beklemişsin ya. Gol girmesini mi bekledin ya?
Bak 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 bak.
Bak bak burada top hızlanmış bir sihir var gibi geldi. <laughs>
Aynen. Fahri Baba diyeceksin. Ne, ne yiyeceksin?
Ya. Abi belki kaleci dokunmasa o top gidiyordu.
Şş, Aykut bak bak. En-Nesyri. Bak bak bak.
İyi topçu dayı ya. Ben zaten demiştim ha. İyi topçu. Ad namaz kılıyor, namaz kılıyor.
<laughs> Ya namaz önemli.
Namazın etkisi var inan ki. Namazın etkisi var.
<laughs> Sen şu ortamı I Q seviyesi yerlerde sürünüyor.
Kardeşim Regaip Kandili, Recep Kandili.
Beni sal diyor resmen. <laughs> Adam Recep Kandil'i dedi ya, ben başka bir şey söylemiyorum.
<laughs> Ya neyse Ramazan ayı bütün cuma günleri adamın özel günleri.
Doğrusunu unuttum. <laughs>
Anladın mı? Dua ile çıkıyor bu adam.
Yusuf Kandili, <laughs> Recep Kandili.
<laughs>
<laughs> Tövbe aşağı. Yani burada şey de gerizekalı Recep Kandili diye bir şey mi var?
Ya oğlum dalga geçmek için söylemiyoruz ha valla. Oğlum ya yani özel günlerde diyorum yani adam.
<laughs> Bir gün beni burada yaptırıp <laughs> <laughs>
Adam dinine Helal olsun ya. Vallahi En-Nesyri'ye de var ya.
Allah nazarından korusun. Olan var, olmayan var. Çok da şey yapmamak lazım.
İmanından geri koymasın Allah.
<laughs> Dünya yıldızı aldık.
Ya o
Icardi'miz var bizim.
ne alakası var amına koyayım?
Adam sezonu kapattı gitti.
Ne alakası var ya? Tamam olabilir.
<laughs>
En-Nesyri şimdi sakatlansa sen kötü mü diyeceksin amına?
Allah göstermesin. Allah göstermesin.
Namaz kılıyor oğlum, ona bir şey olmaz.
Neyse.
<laughs> Ama bizimkiler kafir ya.
Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Toparla kardeşim, toparla şurayı ya.
üç birlik skorla bu maçı bitiriyoruz. Aykut, ne düşünüyorsun maç hakkında?
Vallahi Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum.
He, maç hakkından ziyade e, En-Nesyri hakkında da ne düşünüyorsun? Onu da merak ettim.
Lan sen
Hop En-Nesyri.
sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten En-Nesyri'yi beğeniyorum.
Yine taşlarına kurban ya.
Gerçekten beğeniyorum. Yani ayaksız En-Nesyri bugün ayağının da bir tık var olduğunu gösterdi bize.
Vallahi.
Helal olsun. Yani ben sadece koşmak için kullandığını düşünüyordum. Ee, vurabiliyormuş. Ee, güzel bir galibiyet oldu Fenerbahçe için. İyi mi oynadı? Fenerbahçe üç dört hafta önceki Fenerbahçe gibi değil de üstüne katmış. Yani üstüne katarak giderse durdurulamaz bir takım olabilir.
Aynen.
Okan Buruk, Okan Buruk. Başka bir şey demiyorum ya. Başka da.
Ya şöyle En-Nesyri bana bir fotoğrafını gönderse, şöyle bir çerçeve duvara asasım var. Yemin ederim öyle mükemmel, öyle bir adam işte ya.
Ya tamam abartma tamam ya.
Yani ben bugün Fenerbahçe ziyade En-Nesyri konuşmak istiyorum. Çünkü adam maşallah var. Her maç atıyor yani. Bir sıkıldık, o sıkılmadı. Ya abicim biz iki birlik bir birlik skor istiyoruz yani, biz bunlara alışına olduk, alıştık. Şaka maka bir yana gerçekten Fenerbahçe çok üst düzey oynadı benim nazarımda. Mükemmel bir oyundu. Nasip olsa yirmi dört Şubat'ta aynı maçı aynı tempoda oynayalım. Başka da bir şey istemiyorum. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Yo, Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Kasımpaşa'nın da ayağına sağlık.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Güzel bir maçtı, zevkliydi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Evet değerli dostlar, şaka maka bir yana ağzımıza kötü laf geçtiyse kusurumuza bakmayın. Maç esnasında olur olmadık tepkiler verdiyse şayet. Ee, videonun daha sonuna geldik. Kendinize dikkat edin. Görüşmek dileğiyle. Abone ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet.